Agah'cığım. Bütün gece seni bekledim. Burada mı sabahladın yani?
Çocuk çok bağlanmış hemşireye Şeniz. Çok.
İyi ki söyledin Agah. Hiç farkında değildim. Tamam. Tamam. Çağır kızı. Gelsin. Ben artık Nedim'in bana daha fazla düşman olmasını istemiyorum. Ben uğradığım haksızlığı yutmaya hazırım. Alıştım da zaten. Bu ilk olmayacak. Ama sen, sen alışabilecek misin? Çünkü gördüğüm kadarıyla bu insanlar artık sadece beni değil, seni de ezmekten çekinmiyorlar. Dün gece özür bile dilemeye tenezzül etmeden çekip giden kız. Bugün sen ağzından çıkanları yuttuktan sonra... Oho!
Ben hiçbir şey yutmam. Yutmayacağım, yutmaya da niyetim yok.
Bir haller var sende. Dün gece de geldin yattın hemen. İki dakika konuşsak mı?
Yok. Sonra şey yaparız anne.
Seher, hadi oyalanmayın. Neriman tek başına debelenip duruyor, yetişemiyor. Ben bütün gün Nedim Bey'in yanında olacağım. Sen de toparlan.
Hayırdır sen Nedim Bey'in yanında?
Onu kızına soracaksın artık. Hayır mı, şer mi?
Kızım ne oluyor?
Yasaklı kızın. Söylemedi mi? Agah Bey kovdu onu. Artık hemşire de değil, eve girmesi de yasak.
Kızım?
Bırak şimdi kızını. Bütün gece anlatmamış, şimdi mi anlatacak?
Ben Ceren'i çağırayım, konuşuruz sonra.
Hadi hadi.
Annem bekliyor, hadi.
Aa, ablacığım sen tatil misin?
İşine bak, işine.
Öyle yapacağım zaten.
Hadi güzel bir banyo yap, tamam mı? Gevşe. Ay kilitlenmişsin. Ben de yeni bir hemşire bakayım o zaman. Nedim'le aramızdaki yanlış anlaşılmaları düzeltmek için elimden geleni yapacağım. Onu tekrar geri kazanacağım. Ama emin ol, o hemşire etrafımızda değilken bu çok daha kolay olacak.
Oğlunu çağır gelsin.
E, dün gece çok geç geldi. Biraz daha uyusun.
Uyandır gelsin. Ben gitmeyeyim fena olur.
Agah'cığım hala mesele dün gece hemşirenin söyledikleriyse.
Bir kızın terbiyesizliği benim oğlumun ahlaksızlığını örtmez. Çağıracaksın gelecek. Bana dün gecenin hesabını verecek Şeniz.
Tamam. Tamam canım. Tamam.
Sen ne dolaşıyorsun bu katta? Şeniz Hanım'dan yasaklısın. Çabuk çamaşır odasına ütüye geç. Ben Nedim Bey'in yanına çıkıyorum.
Günaydın öpücüğün geliyor babacık.
Cenk. Cenk uygun musun? İçeri gireceğim. Cadı. Günaydın beyefendi. Hadi kalk bakalım. Hesap vakti.
Ay Allah'ım yarabbim.